Efendim, eskiden balerin olmak istiyormuşsun ama olamamış. Doğru mu?
Yani sekiz dokuz sene yaptım ama kemik yapımdan dolayı bırakmak zorunda kaldım.
Oyunculuğa reklamla başlamışsın. Böyle mi olacaktı ilk oynadığın dizi?
Hı hı.
Aceleciymişsin, beklemeyi ve bekletmeyi sevmezmişsin. Kar küresi koleksiyonu yapıyormuşsun.
Evet.
Çok güzel zeytinyağlı yemek yaparmışsın. Kıvanç'tan gelen.
Kim dedi? Öyle mi?
Küçük şeyleri kafasına takarmış Kıvanç'tan gelen. Evet, bunu da burada.
<laughs> Ne güzel övmüşsün beni.
Bunu bayağı mesele hallediyoruz aslında aranızda. Yılandan çok korkarmışsın, yalandan korktuğun kadar.
Ya.
Eskiden spor salonuna gidermişsin, artık evde hocanla çalışıyorsun. Efendim, hayvanları sevdiğin için eve süt getiren sütçünün peşinden koyunların yanına gidermişsin. Bayağı bir sevgi bu neymiş ya? Satın aldığın her şeyi hediye paketi yaparmışsın. Sanki sana hediye gelmiş gibi evde açarmışsın. Bayağı senin hanım deliliğe doğru gidiyor bak ben sana.
Onu ben de yaparım biliyor musun?
Ama çok keyifli oluyor. Özellikle internetten sipariş verince böyle hani sen ödemiyormuşsun gibi geliyor.
Ya bırak toplama şu yaptığın, yaptığın harekete bak.
<laughs>
dört yaşında baban e, balkonda içkisini yudumlarken şişeyi alıp balkondan aşağı atmışsın.
O ben değilim, Kıvanç o.
Ha, Kıvançmış bu ya, pardon.
<laughs>
Hocam aşağı şişe atmışsın, bayağı birinin kafayı yarmışsın, doğru mu?
Evet, doğru.
Evet. Çocukken Fenerbahçe maçı olduğunda kıyafetlerini giyer, bayrağını alıp televizyonun karşısına geçip seyredermişsin.
Doğru.
Evet. Hiç ders çalışmamışsın, hep takıntısız geçmişsin. Uludağ Üniversitesi İşletme Bölümü mezunuymuşsun.
Doğrudur.
Bunu bir olgunlukla karşıladım bu e, son söyle. Son söyle. Doğru, doğru, doğru. Ee, Fransızca ve İngilizce biliyormuşsun. Almanca öğreniyormuşsun.
Evet, Almancayı aslında kendim öğrenmeye çalıştım. Çünkü çok yakın bir arkadaşım Almanya'da yaşıyor ve yani belki yirmi yirmi beş senedir beraber görüşüyoruz ve ondan öğrendim aslında Almancayı.
Fransızca ve İngilizce var ama.
E o liseden, Saint Benoît'dan.
Liseden. Dört yaşındayken su satanlara özenip evdeki bidonları önüne dizip sucu diye bağırmışsın bütün gün. <laughs> Lisedeyken Rüya Ersavcı'nın sunduğu Eşini Seç yarışmasına katılmışsın ve kız seni seçmiş. Ya ben o yarışmaları hatırlıyorum ya.
Doğru. Doğru. Arada paravan vardı.
Eşini seç, evet. Evet, arada paravan vardı. Seni mi seçmişti kız?
Beni seçti. Sonra yemeğe çıktık. Limuzin geldi.
Ha, şu işler.
Bütün komşular, evet evet.
Limuzinin geldiği yarışma.
Limuzin geldi. İşte ne bileyim hem bayana hem bana takım elbiseler falan. Ben gittim onu evinden aldım. Yemeğe çıktık sonra eğlendik.
Sonra bir şey oldu mu kızla aranızda? Yani bir çıktınız mı?
Yani olacaktı ama benim yaşım tutmuyordu.
Neyi
Yani ben, benden büyüktü daha doğrusu. <laughs> Olacaktı dediğin.
Ona gülmedim de yani ben hayatımda ilk defa kıza yaşım tutmuyordu diyeni duydum da. Her sene küçükken kıyafetlerinle iskeleden düşer, boğulma tehlikesi geçirmişsin. Bu bayağı rutin halde yaptığım bir şey anladığım kadarıyla.
Evet.
Evet, küçükken Luna Park'a götürüldüğünde korkarmışsın. Ee, ilkokul ikinci sınıfa giderken teneffüste parka gidip okula geri dönmeyi unutmuşsun. Ya bırak yeme bir.
E, arada kaçıyordum okuldan oluyor.
Asla koyun eti yemezmişsin.
Ee, başka bir insanı sinir edecek kadar sakin ve rahat biriymişsin.
Doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Evet, yani karşı taraf rahatsız oluyor ama hani ben gayet
Rahatım.
Sen rahatsız oluyor musun böyle bir şeyden?
normal.
Ya, alıştım diyelim. Başta daha çok <laughs> rahatsız oluyordum da alıştım.
Sizin ikinize böyle bir nur inmiş gibi ya. Vallahi otur bunların yanında böyle için geçsin. İki dakika sonra inceden kıyıl yani kenarda.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.